Merhabalar Mutfak Robotu kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz muzlu rulo pasta. Hem doğum günlerinde hem de porsiyonluk nefis tarif. Çırpma kasemize iki adet yumurta, iki yemek kaşığı nişasta, bir çay bardağı toz şeker, bir çay kaşığı vanilin. Çırpalım. Kıvamı bu şekilde olacak. Tenceremize beş yüz mililitre süt, bir yemek kaşığı tereyağı ilave edelim. Tereyağı eriyene kadar karıştıralım. Birkaç kepçe alıp hazırladığımız sosa dökelim. Ardından hepsini tencereye dökerek kıvam alana kadar çırpalım. Yarım su bardağı krema ekleyerek son kez karıştıralım. Farklı bir kaba alıp dolapta dinlendirelim. beş yumurta beyazını düşük devirde biraz çırptıktan sonra bir tutam tuz ilave ederek kar gibi olana kadar çırpalım. Ayrı bir kasede beş yumurta sarısına bir yemek kaşığı sıvı yağ, yarım su bardağı su, altı yemek kaşığı şeker. Biraz çırpalım. dört yemek kaşığı unu eleyerek ilave edelim. bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu. Çırpalım. Hazırladığımız sosu azar azar dökerek yumurta beyazını söndürmeyecek şekilde alttan üste karıştıralım. Kıvamı bu şekilde olacak. Fırın tepsimizin altını ıslatalım ve yağlı kağıt koyalım. Hazırladığımız kek harcını yayalım. Birkaç kere vuralım. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik alt üst fansız fırında on beş dakika pişirelim. Fırından çıkan kekimizin kenarlarını dikkatli keselim ve yağlı kağıt koyarak ters çevirelim. Elimizle hafif bastırarak yağlı kağıdı çıkaralım. Dolapta dinlenen kremamızı üzerine yayalım.
Muz dilimlerini yerleştirerek yavaşça saralım. Streç film ile hava almayacak şekilde kaplayalım. En az iki saat buzdolabında bekletelim. Dinlenen pastamızı keselim. Her dilimde mutlaka bıçağımızı temizleyelim. İster porsiyon olarak isterseniz de doğum günlerinde yapabileceğiniz nefis rulo pasta servise hazır. Deneyeceklere afiyet olsun. Allah'a emanet olun.